Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle Çakma Steal a Brainrot oynuyoruz. Sadece çalış, çalabiliyorum. Bunları satalım hemen ve videoya başlayalım. Bu arada bu benim değiştirdim çünkü diğeri çok saçmaydı yani. Saçma sapan şeyler şey. Sadece çalarak buradan alamıyorum. Ee, buradan kurumaya basamıyorum. Satabiliyorum. Bu ortadan da satın almıyorum. Sadece sa- sa- çalabiliyorum. E bu arada yanımda arkadaşım da yok. Diğer YouTuber'lar gibi. Samet Karataş gibi. Her şeyi kendim yapacağım. Yani iyice zorlaştırdım. Mesela hemen bundan çalabiliriz. Vurun ama. Yok ya. Çalamayız. Kilitledi zaten. Hiç üşenmeyeceğim. Brain rotum da yok. Bu arada şu şarkıda çevirme hakkım var. Onun dışında başka bir şey yapamıyorum. Oyunda değilse direkt Tata Tata Sahur'unu çalarım. Ama telefona bakıyor. Burası da güzel de bunun çok süresi var. Bekleyemem o kadar. Amacım ise iki bir tatmak. Bu seri devam edebilir. Ya yanlış yere açtım, yoksa çalardım ya. O yüzden yeniden doğdum. Bunun base çok güzel ya. Benim normal hesabımdan bile daha iyi. Oha. Bir şey yok. Belki üst katında bir şey vardır. Var mı? Yokmuş oğlum.
O sunucu değiştireceğim şimdi. Güvenli bölgeye giriyorum. Başka bir sunucuya gireceğim. Çünkü o sunucuda hiç izin vermiyorlar. Biraz daha şey, iyi bir sunucuya geçersem olabilir. Mesela bu oyuncu. Aha! Şans bloğunu çalamıyormuşuz ya. Denedim de yok. Şans bloğunu çalamıyormuşuz. Bu oyunda. Üst katında da bir şey yok oyuncunun. Ama bunun şempanzesi falan var. Bakayım burada Ruby'nin oktopusun falan var. Bunun bir şey yok. Bu da benim base'im. Daha hiçbir şey çalamadık. Nubi'nin çalacağız o zaman. Biraz şey abrakadabra falan oluyor. Güzel. İlk şeyimizi çaldık. Ama kötü çaldık biraz yani. Nubi'nin pizzerini. Bak bu oyuncu güzel şeyler oluyor. Onun için bekleyeceğim diyecektim de kapattı ya. Çalıyorum tam da. Bu reklam izliyor Yavuz. Dur bakayım şu ödülleri alayım bu ara. Ne şey dokunabilir ki? Benim, benim base'immiş ya. Sanırsam yeni bir sunucuya geçeceğim gibi duruyor. Evet, yeni bir sunucuya geçeceğim. Şöyle bakalım. Bu sunucu falan var. Ama içeride durmuş bu. Yok.
Aha. Tam çalmalık bunun brainrot. Üst katta da bir şey yok. Önce bir oyuncuları seziyorum. Süzüyorum. Gözden geçiriyorum. Oha. O ne oğlum ha? Tim Cheese. Lavlı Tim Cheese. Birleşim kazanda kullanamam. Bakalım bunun süresi var. Tamam. Ta ta tasavvurum. Abi ya. Lazım tam almam lazım. Ama alamıyorum. Bekleyeceğim. Ya çimpanzini geçiyor ya. Abi bu hesap için kesinlikle lazım olan şeyler bu videoda geçiyor. bir milyon yapacağım, sonra rebirth atacağım. Aha şey geliyor. Geliyor. Bu ne kambala mı çalsam tata tasavvur mu? Tata tasavvur. Ya da yok ya şey daha iyi. Bu ne kambalasını aldım gidiyorum. Güzel. Koruma basamam. Çalıyor. Vurabilirim ama. Bu video çok zor olacak. İki arkadaşım da yok. Burada paralarını toplayabilirim ama bir işime yaramayacak zaten. Ya da arkadaşlar yeni bir kural koyuyorum. Sadece iki kere kıtlama hakkım var. İki kere. Dur ya, rebirth atamıyorum ama. Rebirth için ne lazım? Tung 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 sahur ve tripi troppi çalmam lazım. Ya soyamazsın be. Bu ne kambalım çalsam. Ya yeter artık, gelmenizden bıktım.
Kapattı ya. Burada çalacak diğer bir şey yok ya. Çıkıyorum o zaman. G. Nobel'in pizzerinin bile çalıyorlar. Bakalım yeni sunucuya geçelim. sekiz altı beş dört üç iki bir. Ballerina Cappuccino'sunu çaldım. Ya niye çalıyorum ki ben bunu ya? Yanlış şeyi çaldım. Trippi Troppi çalacaktım. Kitlememiş hala. Dur. Hadi. O kitlemeden çalar mıyım? Aha. Koş. Güzel. Arkadaşlar ilk kitleme hakkımı kullanıyorum. Yoksa dadaşacaklar. Güzel. Tung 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 sahur kaldı. Bundan da bir, bir milyon yaparız gibi. Böyle arada sırada tıklarsak yaparız gibi. Arkadaşlar bence hakkı büyütelim. Çünkü benim arkadaşım yok. Mesela arkadaşım olsa tak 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 vuracak işte. Savunacak. Ama arkadaşım yok. Onun için ben beş yaptım. Bir tanesi kullandığımız için dört kaldı. Oha. Bunu alın da ben çalayım sizden. Oha. Şansa bak. Oha bir de ilahi. İlahi mavi. Çok iyi. Alacaklar kesin. Bu sunucu biraz daha güzelmiş. Bakayım kaç param var? Oğlum hiç kimse niye almıyor bunu? Oha! Oha! Udin din din dun gel oğlum. Aha. Dur Udin din din çal.
Hadi çalar mıyım? Çalıyordum. iki saniyesi kalmıştı ya. Biraz daha şey yapsam. Arkadaşlar ben gene kilitliyorum. Bir üç hakkım kaldı. Udin din din çalıyordum ya. Kitlemiş onu da. Tam çalarken altmış dört elli bir. Çaldı ya. Oğlum gider misin? Arkadaşlar bu da olmayacak. Ben gene sunucudan çıkıyorum. Kötüyü kullanmıyorum. Çıkmam lazım bence. Çok barbarlar. Neyse. Girelim bakalım. Sadece tek kalan şu an tung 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 sahur çalmak. Çalınca bir milyonu bekleyeceğiz. Bu ne kambalabusu var? Aysası iz ne yazıyor orada? Ha, yukarıda bir şey daha var sanki. Oha! Las Amigos. Bu ne? Oha! Los Amigos. Çok iyi duruyor. Şey çalınamaz. Zaten. Yukarı çıkalım. Yukarıda Renato Stainos'u var. Giremedik. Benim base birazdan açılacak. Benim base de orada aha. Abi tung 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 sahuru olan birisinden çalmamız lazım. Ve bu sunucuda tung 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 sahuru olan yok diyecektim. Ya sunucu şansı falan varmış. Aha tung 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 sahuru var. Ya arkadaşlar ben bunu açacağım ya. bir milyon etmemiz için lazım. Pandacini bananini. Geldi. Güzel. beş yüz K'ya doğru gidiyoruz. Tung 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 sahuru ihtiyacımız var ya. Ve bu eleman da var ve bu elemanın şeyi açılıyor. Hadi. Evet. Çok iyi. Çaldık. Tek olan tek tek bir milyon yapmak kaldı.
bir milyon yaptığımız anda direkt rebirth atacağım. Ve arkadaşlar bu videonun şifresi çalmak olsun. Allah arkadaşlar yanlışlıkla kilitledim. Hakkımız daha gitti. İki, iki hakkımız kaldı sanırsam değil mi? Maalesef. Yanlışlıkla kilitledim. Hadi arkadaşlar bir milyon olacak. bir milyona doğru gidiyoruz. dokuz yüz otuz bir, dört yüz kırk altı, seksen yedi hadi. bir milyon olduk arkadaşlar ve ilk rebirth'imizi atıyoruz. Ve iki katlıyız artık. Ve daha fazla kilitleniyor diye biliyorum. Bir şeyim yok. Bir şeyim yok. Her şeyim gitti. on k param kaldı. Süper. Süper haber. Şimdiki neler lazım? Bonnie Cambolo ve Bırbır Baba kim? Aa, bu elemanın şeyi var. Ama çok bekleriz. Yukarıda Los Amigos'u var. Çok fazla korur bu. Kim? Bunun şeyi var. Yukarıda da Lina Tostaninos var. Şey için kaç para lazım? Dur bakayım. sekiz milyon gerekiyor o zaman. Şu çarktan keşke gene çevirme hakkımız olsa ya. Yakında diyor. Bonikan Bulabusu var bunun. Sonraki de Bırbır Patapim olacak. Ya çalamadım.
Tasor kalitası falan var. Geç bunları. Grip, gris, Gripus Medusi olanı var bunun. üç kat yapmış bu bir de. Biz bu elemandan çalmaya çalıştık. Çalamadık. Oyundan çıktı. Arkadaşlar sanırsam farklı bir sunucuya geçeceğim. Çünkü Bonekan balı bu falan çaldırtırmıyorlar. Onun için güvenli bölgeye geri giriyoruz. Oha, o din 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 geçmiş. Hem de elmas. Oğlum bana niye vuruyorsun? Aslında şu eleman savaşta galiba. Büyük bir fırsat vardı, kaçırdık ya. Bonekası var mı bonekası? Hı ya. Six seven kit. Ama bir şey çıkalım. Udindini bu almış. Bırbır Patapim var. Fark etmezse hemen Bırbır Patapim'ini çalabilirim. Udindini çalmayacağım. Bırbır Patapim lazım bize. Dur bak şöyle yapacağım. Bakın arkadaşlar şu an görünmüyoruz gibi. Ha böyle şeymiş gibi gözüküyoruz şu an. Ya kanmadı ya.
Hayır ya. Neyse. O sefer olmaz. Heh. Lena lolo lolo geçmiş. Gango alıyor. Gango'yu döveceğim. Evet arkadaşlar, son bir hakkımız kaldı kitlemeye. Ve onun Bombardino Krokodilos'unu çaldık. Bize böyle bir patafimde Boneca Ambalabu kaldı. Bırakabilirim bilmiyorum. Şu an videoyu bitirebilirim belki. Onda Los Amigos var. Oha şey çıkarmış. Los Capuchinas Witches Moon gibi bir şey. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. Sonraki videoda e, görüşürüz. Bir hakkımız kaldı şey. Sonraki videoda yenilenecektir.